Bu leylek daha evvel bu köy içerisinde geçen elektrik hattının üzerinde, direğin üzerindeydi. Buradan şöyle takriben beş yüz metre ileride bir köyde viraj var. Bu virajda trafik kazası oldu. O direğe bir araç çarpmasıyla neticesinde yuva bozuldu. Yuva bozulunca oradan göç etti. iki üç direk ileriye geldi. Oradaki ev sahibi de, yani evimin önüne pislik dökülür. Yani pisler falan diye zannederim. Kabul etmediler oraya yuva yapmasını. O da en emin yer caminin minaresi diye geldi. Buraya birkaç tane böyle önce çöpleri koydu, düştü, koydu, düştü. Usanmadı. Yılda seksen altı yılı olması lazım. Kesin olmamakla birlikte seksen altı yılı. iki üç tane çöpü oraya tutturduktan sonra hızlı. Ondan sonra ne getirdiyse düşmedi. Yani koyduğunu oraya aynı bir ustaların duvar ördüğü gibi oraya o çöpleri koyaraktan o yuvayı oraya öre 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 yuva haline getirdi. Ve orada zaten bir çift çifti. Orada çiftledi, çiftleştiler. Yavrularını uçurdular. Her yılda gider, gelirler. Zaten Şubat'ın yirmi sekizinde gelirler. Ağustos yirmiden sonra göç ayları başlıyor bunların. Böyle toplu toplu göçüp gidiyorlar. Yuva hiç bozulmadı. Sadece yuvayı, bu minareyi tamir ettirip boyatırken oraya iskele kuruldu. Oraya çıkan arkadaşa ben biraz böyle biraz küçülttürdüm. Fakat leylek ikinci yıl geldikten sonra tekrardan onu tamir etti. Yani ben bozdurmadım ama onu küçük sındı. Tekrardan büyüttü. Orada yüzlerce serçe yuvasının olduğunu söylüyor oraya çıkan arkadaş. Ben de oraya yüksek böyle korkusu olduğu için oraya çıkamıyorum. Yani çıkamadım ben. Ama o ustalar çıkıyorlar. Orada o şeyin altında hemen yüzlerce serçe yuvası var diyor. Sadece leyleğin yuvası değil diyor. Eğer o bölgeye gittinizse, Osmaniye'den Kadirli'ye geçtiğinizde bizim köyü mutlaka bilirsiniz. Nedeni de köyümüzün minarenin aleminin üzerinde leylek yuvası var. Bunu herkes görür ve bilir. Yani bu aklınızda kalacak, hafızanızda kalacak bir olay olduğu için ben tarifimi böyle yapıyorum yani gittiğim yerde.
Buraya üç senedir burada görevliyim. Allah'a şükür bir sıkıntımız yok. Buradan geçenler hep ilgi odağı oluyor bizim leyleklerimize. Yani hep fotoğraf çekiyorlar. Ondan sonra soruyorlar, diyorlar ki ne, e, ne yapabiliriz, na, nereden iyi bir görüntü alabiliriz, nereden bir fotoğraf çekeriz diyorlar. Biz de yardımcı olmaya çalışıyoruz inşallah.
Köyün tek camisi ve o da leylekleriyle yapılan bir cami.
Evet, köyümüzün e, tek cami minaresi. Yani çevrede mahallelerinde yok. Sadece merkezi olarak bu camimiz var.